Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size beraber yine bir soğuk kahve yapacağız. Bugün daha değişik yapacağız. Evet. Malzemelerimiz: içim süt kullanacağız bu sefer. İçim rahat süt kullanacağız. Ve bardak. Bardağımız da bu şekilde olacak. Bugün bu şekilde bardak. Evet arkadaşlar. Bir tane büyük şöyle bir kaşık. Şöyle bir kaşık olabilir. Şimdi arkadaşlar sütümüzü ilk başta bardağımıza boşaltacağız dediğim gibi. Daha değişik yapacağız. Bu sefer tadı nasıl olacak merak ediyorum. Evet, sütümüzün kapağını açtık. Sütü doldurmaya başlıyoruz. Evet. Lak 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 lak. Evet, bu kadar yeterli. Kahveyi açıyoruz. Evet, boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, çöpe atıyoruz bunu. Sütümüzün kapağını kapatıyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar. Tamam, karıştırdık. Şimdi arkadaşlar bunu içeceğiz. Hazır mısınız? İçiyoruz. Mükemmeldir arkadaşlar. Bunu deneyin. Gayet güzel oluyor. Önceden de ilk açtığım YouTube kanalımda Ali Emir 2019 BG Güler kanalından da bu videoyu seyredebilirsiniz arkadaşlar. Bunu izleyin yani. Hoşça kalın. Bye.